Hepinize merhaba. Bugün sizlere Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta yine başarılar kazanacağız. Yine değil, <laughs> yani Minecraft'ta başarılar kazanacağız. Mesela envanter alma diye bir başarım geldi. Biz Minecraft'ta ama tüm başarıları yapmaya çalışacağız. Vallahi bir başarıları <laughs> yapmaya çalışacağız vallahi. Odun. Zor süre. Odun. <laughs> Çalışmamız. Şöyle koymamız gerekiyor çünkü kreatif modda şöyle craftlama yok. Şimdi crafting table yapıyoruz. Hop, kıyaslama diye başarı. Oha! Lan çok ne tesadüf ya. Şimdi birazcık bana şey lazım. Tahta. Şimdi çapa, kazma ve kılıç. Çapa, kazma ve kılıç lazım bana. Başlıyorum. <laughs> Nerede? 32. Hop. Şu an şöyle lazım. 1, 2, 3. Durun. Heh. Madencilik zamanı. Bunun başka şey vardı. Çapa. Çapa vardı. Bir de kılıç. Evet, saldır. Bakın 3 tane başarıyı aynı anda yaptık. Bakın toplamda 6 başarı yaptık. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Evet, toplamda 6 başarı yaptık. Şimdi daha bir kazma yap. Kolay gibi gözüküyor. Kolay. Hop. Hop. Hı. Bak bu kadar yani. Ne? Bakın. Şimdi bu ne? Bu ne? Sarı yazılı. Ne? Canavar avcısı. Ne kolay ya. Şimdi bir tane canavar, rastgele bir zombi çağırıyorum. <laughs> Zombi çağırıyorum. Kolayca bir canavar öldüreceğim işte. Yanma, tamam mı? Sakın yanma. Hey, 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 evet, evet. Evet, şimdi modu tekrar başta yapabiliriz. Çünkü başarıyı kazandık. Canavar avcısı. Şunu yapamıyor var ya. En az 50 metre mesafeden iskeleti okla öldür diyor. Neyse şunu da avcı deyip toplar. Çok kolay. İnek çağırırız.
Hop. İlkinden çıkarsa vallahi şaşırdım. Aa, çıkmadı. Bundan çıkarsa şaşırırım. Aa, çıkmıyor. Nasıl ki 3 tane çağıracağım. Oha, çıktı. <laughs> Senden çıkar mı bakalım? Aa, senden çıkmıyormuş. Senden. Oha, senden de çıkmıyormuş. Tek ondan çıktı. Neyse bakayım başka bir başarı. Bir yine inek alacağız. Buğday. İnek ve buğdayımız var yine. İneğimiz var. Buğday. Hop. Geliyor. Aa, şu bebeğe bak ya. Bebeğe bak. Bir tatlı. Ay pardon. Ay ne yaptım? Bu ne? Ne? Burada sır yazılı. Bir yamaçtan aşağı domuz sür. Dur, dur bakalım. Dur bakalım bu neymiş? Dur bakalım. Sanki ben bunu şöyle yapılıyormuş. Nerede şunlar? Neyse olta hızındı. Sen şunlarla yapılıyor. Domuzlar olur sever. Şöyle bir yapı yapacağız. Domuzlar uçtuğunda, yani ben Pigs Fly. Şimdi domuzumuz var. Aa, bir de eğer unuttuk. Bir de eğer unuttuk. Şimdi domuzu çağırdık. Eğer. Evet. Ah, yapamadık. Ne oldu? Durun, ne oldu? Yapamadık. Nasıl? Sen birazcık daha yukarı çıkartalım bunu. Domuzların uçması lazım. <laughs> Öyle gördüm. Hop. Şimdi şuradan düşürelim domuzu. Domuz. Eğer. Hop. Aa, yaptık. Aa, yaptık. Aa, yaptık vallahi bakın. Bakın yaptık. Bakın. Aa, burada mor yazılı görünüyor. Vallahi yaptık. Şuradan oluyormuş be. Hop. Bir tane daha yapalım istedim. Uçurduk domuzları. Tamam, şu eşyaları silelim artık. Aa, fazladan tahtam vardı zaten. Tamam, şurası bitti. Şurası ne? Yalan. Ekmek. Buğday. Şuradan şeker. Ben kek yapıldığını biliyorum. Yumur. Yumur. Süt. 1. 9, 8. Ha, şimdi çalışma masamıza geri dönelim.
<laughs> Bu video tarif videosu gibi olabilir ya. <laughs> Tarif videosu gibi bir şey ya bu. Minecraft. Aa, bakın iki başarıyı aynı anda yaptım. Şuna bakın. Şuna bakın, iki başarıyı aynı anda yaptım. Bakın, yalan ekmek pişir. Yalan mı? Bilmiyorum. Şimdi şuraya geldik. Aa, taşlar. Taşları hemen 64'lüye alıyorum. Fırın yapalım. Hop. Sıcak meşale. Hot topic. <laughs> Şimdi ne vardı? Akıl saat. Bu ne? Lezzetli. Oo! Yalnız ne var gördünüz mü? Şuradan bir 10 tane alalım. Şöyle koyalım. O. O. Ay, ok yazdım. O. Ta. Ve şeydi. <laughs> Ya unuttum ya, demir. Demir. Ay, balta aldım. Şimdi biz şey yapacağız. Buradan şimdi balık avlayacağız. Aa bak, iki başarıyı aynı anda yapabiliriz. İki başarıyı vallahi aynı anda yapabiliriz. Hop. Şimdi balık gelsin bakalım. Hadi gel. Hadi gel. Suda ve damlalar görüyorum. Ne, balıklar var. Ne? Bekliyorum. Ah, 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 ah be, çok az kalmıştı. Ah be. Vay vay, çok az kalmıştı. Göremedim. Vay, çok az kalmıştı. Peki ne zaman? Abi balıklar. Birazcık daha bekleyeyim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi burada yokmuş. Şu sağa atalım bakalım. Ya ne yapacağım? O kadar uğraşayım mı ya? Uğraşayım ben ya. Ben uğraşayım mı? Envanterden de balık alayım ya. Hop. Hadi pişin bakalım, pişin bakalım. Pişin bakalım, pişin.
Hop. Sen de geldin. Evet. İki başarıyı yine aynı anda yaptık. Ay bu ne? Ne ya? Bakın yine iki başarıyı aynı anda yaptık. Şimdi ne? Daha derine elmaslar. Oo, elmas. Elmas satalım bakalım. Elmaslar iyi. <laughs> İlla koymuşlar. Daha derine inmemiz gerekiyor biliyorum. Ben sanırım Nether portalı yapacağız. Obsidiyen ve çakmak taşıyla. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şuraya ay yanlış koyuyorum. Şuraya 2 koyuyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sonra şuraya gelip şöyle şöyle böyle. Tamam. Heh, bak böyle. Aa bak yaptık. Yaptık. Başarım kazanıldı. Aa yaptık. Başarım kazanıldı. Hadi gitsene. Hadi bu ne? Ne? Bu ne? Nereye ya? Aa nerede geldik ya? Nether'la zaten işimiz yoktu ki. O bak gece oluyor. Şimdi şunu yapamam çünkü başka bir oyuncum yok ya. Başka bir oyuncu elmas sat diye yapamıyorum ben bunu. Neyse. Aa ben bunun yapımını da biliyorum. Hatta tesadüfen obsidyen varmış. 4 tane obsidyen gerekiyor. 2 elmas gerekiyor. Ve bir kitap. Farkındaysınız gece oluyor. Durun. Ayarla barışçıl. Barışçıl'da arkadaşlar hiçbir canavar şey olmuyor. Hiçbir canavar gelmiyor. Çünkü Barışçıl'da hiç canavar spawnlanmıyor. Yani doğmuyor. Aa bak yaptık büyücü. <laughs> Ne? Burada dedik öldürdü. Tekrar düştü 8 kalplik hasar ver. Ne yapacağım ben bunun için ya? Neyse bunu da yapamam belki. Neyse buna geçelim neyse. Kütüphaneci. Veri masasını geliştirmek için birkaç kitaplık inşa et. Ay yanlış. Şimdi kitaplık. Birazcık kitaplık mı? Büyü masam. Büyü masamı getireyim hemen. I bring. Hop. Bu şu an aydınlanmıyor mu? Büyü masası torç gibi aydınlattığını biliyorum. Ne o? Yoksa.
Hadi kitaplık, hadi çalışsana. Hadi çalış. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hadi çalış ya. Kitaplıklar koyuyorum hadi. Hadi çalış. Hadi. Ama bak. Şeyler oluyor sanki. Şeyler var. Aldık mı? Ne ya? Üç kitaplık inşa et diyor. Birkaç kitaplık inşa et dedik biz. Ne yaptık ya? O birkaç kitaplık inşa et dedik demiş, biz ne yaptık ya? Neyse şuraya bir şey yapalım. Hop. Neyse şuraya birazcık kitaplık yapalım. Hadi ya. Hadi. Olmuyor galiba. Bu da olmuyor sanırsam. Neyse buna da geçsek olur. Sıradaki. Ne? Wow. Ghost. Tamam zamanı. Zamanı şey yapıp sabah yapıp kolay alıyoruz. Modu da kolaya alıyoruz. Şimdi inventörden sadece gaz yapıyoruz. Ha bak gözyaşı. Aa bak gaz yaşı direkt kaldığında olmuyormuş ya bak. Alev topu. He, şey gözyaşı değilmiş ya, yanlış yapmışım. Return to sender. Hadi gaz ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Neyse biz bunu Game of Survival'a alabiliriz. Tabi. Tabi uzakta yapalım. Şimdi gaz bize saldır bakalım. Aa bak yapıyor. Aa bak. Aa olmuyor. Olmadı. Evet yaptık. Evet yaptık. Ne? Evet. Evet kaç tane challenge yaptık? Bir. Kaç tane o yazılı yaptık? Ha bir tane. Bir. Bir. Anne. Ha. Bakayım bir başarılara. Çok bir şey yapmış zaten. Blaze. Öldürelim. Tamam. Hop hop. Çık artık Rod. Evet. Başka ne var? Hızlıca yapıyorum. Sonu bul. Olmaz. Ne? Ne ne ne? Ne? Oo. Arkadaşlar bunları yapamam. O yüzden videoya like atın. Abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.